Sizinle birlikte <clears throat> hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte beni öldüren karaktere dönüşeceğim. Şöyle açalım. Sonuçta bir önemi yok. Şunu tek hesaplaşma yapalım. Of. Bir sürü karakterler var da inşallah güçlü birisi öldürür beni. Güçsüz olursa nana yedik. Uh! Şu yükü alalım. Ben sadece yük kıracağım. Başka bir şey yapmayacağım. Adamların bana dalmasını bekliyorum. Aha Frank. Frank'e bir tane yapıştırsam şuradan. Oradaysa ama. Ah be. Ne kadar da güzel bir gün. Döndürü dü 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 dü. Hop şuradan biz bir kaçalım. Uf. Bir tane de orada. Şimdi de şurada. Allah. Ben ne bir neyi bir keskin nişancılık oynuyormuşum. Allah kahretsin. Tek yedi. Shelly olmaz ki ya. Shelly seçiyorum. Aktif. Klasik Shelly hiç olmaz. O adamın kostümü galiba Yıldız Shelly'ydi. Ben de Yıldız Shelly seçeceğim. <laughs> İki tane yumurta bir kop. Banu. Ben ortadan çıkmayacağım. Yük kırarım. Bir de insanlara da. Aha bul var. Biz şunu bir buradan alalım. Tamam. Üf, ölüyordu. Edgar git, Edgar git. Lan git Edgar. Allah kahretsin. Rico öldürdü. Bir de yumurta Rico mu ya?
Yumurta Rico. Ama kolu yokken nasıl şey var ama? Kolu yok ama silah tutuyor. Bakın. Kolu var mı? Kolu yok. Heh, tamam, o aksesuar alınmış. Anima come peace. Şunu biz bir kıralım. Ben de arkadaş mı olacağım? Zengin. Git zengin. Sen bir git. Ben de zenginim. Öl. Ya Chester arı öldürürüm lan seni. Kaçıyorlar zaten. Sen öl. Uf, herkesi aldım bu Rico'yla da. Koşuşa bak. Allah kahretsin, yine bir şeydi ya. Şeli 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 yeter daha. Durun bari şunları toplayalım. Var arkadaşlar, bu Lost Brawl zaten bilirsiniz. Shelly. Ama önce adamın hangi kostümü seçtiğine bakmam lazım. İzleyemiyorum maçı. Neyse, yıldız seçti galiba ya. Ama kostümüne de dikkat etmek zorundayız yani. O kadar. Uh, uh, uh. Aa, lan bunu öldürmesin. Neyse, bu da güzeldir bu haritalarda. Viking Bull muydu? Neydi hatırlamıyorum. Bu böyle herhalde ya.
Nulls Brawl'da da herkes güçlü bir karakter seçiyor. Ben birkaç yük alıp direkt ortaya gideceğim. <clears throat> Of, Colt. Colt bana vurma. Ya uy, her, her yerde güçlü bir karakter var. Aha Kenji. Yük kırmak güç. Lan of, herkes altında tut, can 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 can. Kaç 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 kaç. Ben o kavganın içine gireceğim tabii ki de. Gelsene Max, korkuyor musun lan benden? Erkek adam korkmaz. Ne haber? Hesaplaşma. Allah kahretsin. Orada. Beni görmüyor salak. Ama salak o. Gelsene oğlum. İkimizin de eşit yükü var sonuçta. Aha gördü. Ama yanlış yere attım. Allah! Vurdu beni. Ama ölmedim. Lan öleceğim. Kaç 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 kaç. Oğlum hesaplaşmaya kaldık. Bu ne ya? Ya yeter, ne biçim bir... Pırr. Ya vurup vurup durma beni. Of, çok yaklaştı. Öleceğim, hayır. Hayır hayır hayır. Ölmem ki. Ölmem ki. Mal ya. Hayır. Can. Can da bir işe yaradığı yok zaten. Yine öyle oldu. O yüzden karakter değişmeyeceğiz. Neyse arkadaşlar, biz bir videonun daha sonuna gelelim. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.